Evet efendim, Avrupa'da 7 gün devam ediyor. Şimdi Belçika'ya doğru uzanıyoruz. Belçika'da genç bir aktör var ve bu aktörümüz oldukça iddialı. Fatih Çam isimli aktör dünya sinemalarında yer almak istiyor. Hep birlikte Fatma Nur Koşar'ın haberini izliyoruz.
Avrupa'da 7 günde Belçika'da bugün bir sanatçıyı konuk ediyoruz. Fatih Çam. O bir yönetmen, oyuncu, senarist ve yapımcı. Son zamanlarda da uzun metrajlı bir filmle adından söz ettireceğe benziyor. Aynı zamanda reklam filmi de var ve şimdi konuğumuz Fatih Çam. Avrupa'da 7 güne hoş geldiniz. Sizi oyuncu, senarist, yönetmen ve hatta yapımcı olarak biliyoruz. Son olarak da uzun metrajlı bir filme imza atacağınızı duyduk. Teklif size geldiğinde ilk olarak ne düşündünüz?
Her şeyden önce teşekkür ederim. Sağ olun. İlk bana bu teklif geldiğinde tabii ilk önce pek ciddiye almadım. Çünkü şimdiye kadar birçok teklifler geldi ama bir türlü mukaveleye gelemedik. Birçok nedenler çıktı, sebepler çıktı. Ama gerçekten burada bu son dönemlerde belki de hayatımın, kariyerimin belki de en önemli sınavlarından bir tanesine imza attım. Mukavele onaylanmıştır. Bir Türk olarak da tabii onurlandırdı, gururlandırdı ama tabii bunlar hiç de önemli şeyler değil. Çünkü önemli olan bu ciddi sınavı başarabilmek. Çünkü çok önemli bir maraton başlıyor benim için. Senaryo da pek de kolay bir senaryo değil. Bir türkü canlandırmak, Fransızcam olması da Fransız yapımını çok sevindirdi. Kanal Plus'tan böyle bir teklif gelmesi ayrıca beni çok duygulandırdı.
Başrolde olmanız da önemli.
Başrol tabii ki benim için çok çok önemli. Artık figüranlıkmış böyle ufak roller tabii artık belli bir yaştan sonra, belli bir çizgiden sonra tabii aşıyorsunuz bunları. Böyle bir ciddi rol bana geldiğinde, madem ki o insanlar beni uygun gördüler bu projeye, o kadar önemli isimler varken tabii ki ister istemez çok mutlu oldum.
Peki ünlü oyuncu Gerard Depardieu'yla da bir yakınlığınız söz konusu. Ondan gelen bir destek var mı bu uzun metrajda?
Aslında şunu bilmenizi isterim ki bu ortamda kimsenin kimseye desteği yok. Bunu çok çok iyi biliyorsunuz. Kendisiyle Gerard Depardieu ile Diamant 13 yakında çıkacak zaten filmde. Ufak bir rolüm oldu. Çok sevindim. Kendisiyle beraber bir yakınlığım oldu. Bir sohbetimiz doğdu.
Peki filmde başka Türk oyuncular var mı ya da seçilmesinde sizin bir etkiniz var mı?
Tabii yönetmen beni kabul buyurduktan sonra benden tabii bazı isteklerde bulundu. Türkiye açısından, yapımcılığı yardım açısından benden bazı isteklerde bulundu. Bunlardan tabii istekler hem oyuncular, Şu anda pazarlığı devam eden bir Türkan Şoray var. Yanı sıra bir Savaş Manço var ki baba rolümü oynayacak büyük bir ihtimalle. Orada zaten sıkıntı yok herhalde, büyük bir ihtimalle kendisi projede yer alacak. Burada tabii S prodüksiyon olarak hem de çok iftiharla kendisine çok güvendiğim yetenekli bir genç arkadaşımız Timur Karatmanlı. O da filmde yer alacak ve de onun için de ilk önemli bir sınav, ciddi bir sınav.
Çok yönlü ama şimdi sanatçılığa doğru ilerleyen.
Yani okul. Evet, yani tecrübe edinmek istiyorum. Çünkü gençken yani her şeyi yapmak gerekiyor. Yani yaşlı olduğumuzda yani istesek bile yapamayız. Yani annem kendisi diyordu mesela çalış çünkü yaşlı olduğunda istesen bile çalışamazsın. Yani benim için öyle. Her dalda bir şey yapmak istiyorum ki yani tecrübe edinip en azından yani birkaç sene sonra ben bunu şunu yaptım diyebilirim yani.
Peki film konusunda aldığınız destekler neler?
Tabii ki hükümetten veya devletten veya ekstra bir gelirimiz yok. Ama burada kişisel sponsor olarak destek Türklerden de gelmesi beni çok mutlu etti. En azından bir gücün, bir kuvvetin ve de inanan bir güç olduğu zaman inanın ki çok farklı oluyor ve de burada 4K dekorla 2009'a kadar herhangi bir çalışmada sinema olsun, reklam olsun, bir sanatsal ortamda ki yakında bir stand-up söz konusu, bir de o da hazırlanmakta. 4K dekor sağ olsun beni destekliyor ve de kendisi kişisel sponsorum. Bir tane ama sağlam.
Bu arada reklam dediniz. Reklam alanında da bir çalışmanız var.
Evet.
Bize biraz bahseder misiniz?
Aslında tahmin ediyorsunuz sizler de daha çıkmadan reklam çok ses yapmaya başladı. Türkiye'den olumlu güzel işaretler geliyor. Etrafımızda, çevremizdeki bu konuyla bu dalda çalışan arkadaşlar gerçekten reklamı çok beğendiler. Çok çılgınca bir reklam oldu. Belki de çok kritik toplayabilecek bir reklam veya çok artı getirecek bir reklam. Ama inanın ki gerçekten profesyonel anlamda orada da bir şeye imza attığımıza inanıyoruz ve de bu reklam gerçekten benim için çok önemli olacak. Çünkü bir de seri halinde dizi gibi böyle reklam yapanlar da var. Birazcık ona benzedi bu. Bir tip ürettik, bir karakter ürettik ve inşallah o karakter de uzun vadede güzel ilerler diyor. Hayatımın en büyük hedefi Al Pacino'nun o yıllar öncesindeki kardeş rolünü canlandırabilmek ki onunla da beraber büyük bir sohbetimiz oldu. Muazzam.
Baş başa yemek yediğinizi duyduk.
Baş başa yemek yedik. O an farklı bir duygu. Yani herkes Al Pacino diyor, Al Pacino diyor ama çok basit, çok sade, otoriter ama çok sempatik bir insan.
Evet efendim, şimdi bizi arayan ilk 10 kişi Deutsche Bank'tan tuttukları takımın formasını alacaklar. Zaten aranacaklar önce kendisi Deutsche Bank tarafından. Hemen isimlerini veriyorum. Almanya'dan bu izleyicilerimiz. Hüseyin Cin, Metin Çam, Seher Öksüzoğlu, Erhan Ertunç, Metin Uyar, Ayşe Akın, Avni Derven, evet, Özlem Alaboğaz, Mehmet Yıldız, Abdurrahman Barut. Sizleri kutluyorum. Deutsche Bank'tan tuttuğunuz takımların forması size gelecek. Ama bir açıklama daha yaptı o arada Ergün Akıncı, Deutsche Bank Genel Müdürü. Dedi ki bizde hesap açtıran herkese zaten forma veriyoruz, öyle mi?
Evet.
Tuttukları takımın...
Hesap açtıran herkese Deutsche Bank'ın bu 52 tane şubesinde, yani bankamızın bulunduğu 52 tane şubede tuttukları 4 büyük takımın sıralamasını siz biraz evvel yaptınız. Arzu ederseniz ben de yapmak istiyorum. Galatasaray, Fenerbahçe, <laughs> Beşiktaş, Trabzonspor, bu 4 büyük takımın formasını armağan ediyoruz hesap açan her vatandaşa.
Evet. Yani ben öylesine bir sıralama yaptım. Takım tutarak sıralama yapmadım ama bu arada Galatasaraylılar ve Fenerlilere de başarılar diliyorum. Kim iyi oynarsa kazansın. Çok önemli bir derbi var.
Çok doğru.
Türkiye'nin futbolda önemli bir günü. Ben hemen Doktor Bey'e dönüyorum. Efendim şimdi sizin bu işinizin bir tarafı da sağlık turizmi değil mi?
Evet.
Bu konuda da böyle 2 dakika içinde sizden kısa bir bilgi alalım.
Tabii kısaca belirtmeye çalışayım. Bizi aradıkları takdirde hastamız hangi gün ve saatte geleceğini bize bildirmeleri.
Size ulaşacakları telefonları da verecekler şimdi. Evet.
Tamam. Şimdi bize ulaştıkları takdirde biz hangi gün ve hangi saatte, hangi havaalanından geleceklerse hastalarımızı oradan karşılayıp kendi bünyemize kadar ulaşımlarını temin ediyoruz. Gerekli analizler ve müdahale yaptıktan sonra da bir gün ya hastanede veya 2 gün otelde konaklamasını tamamen biz kendimiz bünye olarak karşılıyoruz. Zaten 2 gün içerisinde biz bütün işlemimizi bitiriyoruz. Ve bundan sonra da hastamızı yine hangi vasıtayla dönecekse havaalanına, diğer kendi ulaşacakları evet, yerlere kadar yine ulaşımlarını bizzat sağlayarak bu şekilde bu hizmeti tamamlamaya çalışıyoruz.
Ulaşım araçlarını. Evet.
2 gün içerisinde de eğer İstanbul'da görmedikleri ve görmek istedikleri gerek tarihsel veya doğa güzelliği ile ilgili herhangi bir yer varsa, talepleri varsa o konuda da İstanbul'u en azından tanıtmak adına cüzi de olsa bir katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Ne güzel, böylece Türk turizmine de katkıda bulunmuş oluyorsunuz.
Evet.
Peki bütün bu iş kaç gün sürüyor toplam? Onu tekrar söyleyelim.
Şimdi saç ekimi için bir gün sadece yeterli oluyor. Sadece ertesi gün bir kontrolümüz var. Bu 2 günlük işlem bizim saç ekiminin başından sonuna kadar tamamlamamız için fazlasıyla yeterli oluyor.
Evet. Evet. Ben şimdi hemen programımız sona ermek üzere Ergün Akıncı'ya dönüyorum. Efendim eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Memnuniyetle. Şimdi öncelikle siz de izlemişsinizdir ki bir reklam filmimiz oldu. Bu reklam filminde birinci, ikinci ve üçüncü generasyona hitap ettik. Biz hakikaten sadece bir generasyona değil, üç generasyona birden hitap ederekten onların Deutsche Bank'a yahut da Deutsche Bank'ın onlara gösterdiği önemi ortaya koymak istiyoruz. Bankacılığın da ötesinde bir hizmet sunmak istiyoruz. Eğer vatandaşlarımız bize bu konuda sahip çıkarlarsa biz de onlara sahip çıkıyoruz. Yani yüzlerce Türk gencini işe alıyoruz. Bu çok önemli bir faktör. Çünkü Almanya'nın en büyük...
Ya bu kriz zamanında siz dediniz ki biz işe adam alıyoruz. Bu çok önemli bir şey ve Almanya'da Türkler alınıyor.
Evet, evet.
Yani bu daha da önemli bir olay.
Çok daha önemli bir olay.
En çok şikayet edilen noktaydı değil mi? Hani Türkleri ikinci plana itiliyor falan diye böyle şikayetler oluyordu.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi bir fırsat var, şimdi bir imkan var. Ama bu imkan ve fırsat insanlarımızın bize orada sahip çıkmasıyla kendini gösterecektir. Onlar bize sahip çıktığı sürece biz daha Deutsche Bank değil, hangi kurum olursa olsun, hangi şirket olursa olsun, hangi birim olursa olsun çok büyük imzalar, hani çok büyük başarıların altına imza atarız diye düşünüyorum. Çünkü aldıklarımız gençlerde çok büyük potansiyeller görüyoruz. Onlar da birçok genci kendi bünyelerinde bir şekilde var edeceklerdir.
Ergün Bey çok teşekkür ederim. Zahmet ettiniz. Frankfurt'tan buraya geldiniz. Ben bu vesileyle de sizin bütün mesai arkadaşlarınıza hem Almanlara hem Türklere de buradan selamlarımı iletiyorum.